Dostlarım merhaba. Geçen hafta bir hastam aradı. Ağabeyi akşam yemeğinden sonra evde televizyon seyrederken felç geçirmiş. Sol tarafı tutmaz olmuş. Karısı hemen ambulans çağırmış, hastaneye kaldırmışlar. Hocam hatırlarsanız abim dört beş yıl önce size kontrole gelmişti. Hiçbir şikayeti yoktu. Neden felç geçirmiş olabilir diye sordu. Bazılarınızın başına gelmiştir. Aile fertlerinden biri veya yakın bir arkadaş hastalanınca diğerlerinde bir telaş alır. Aman benim de başıma gelmesin, neden oldu acaba diye merak ederler. Hastanın kartını çıkardım. Aldığım notlara baktım. Felç geçirmiş olması kardeşini şaşırtmıştı ama beni hiç şaşırtmadı. beş yıl önce yaptığımız tetkiklerde yüksek olan birazdan size söyleyeceğim iki kan tetkikine kırmızı kalemle işaret koymuş ve hastaya beslenmesini değiştirmesini söylemiştim. Hastalarımın yüzde sekseni eğer hiçbir şikayetleri yoksa, bir yerleri de ağrımıyorsa yaptığım tavsiyeleri gülümseyerek dinler ama gerekeni yapmazlar. Söylediklerimin ciddiye alınması için illa canlarının yanması veya küçük bir tokat yemeleri gerekiyor. Tokat dediğim için beni bağışlayın, daha iyi ifade eden bir kelime bulamıyorum. İlk tokat bazen öldürücü oluyor. Küçük ağabeyim elli dört yaşında ilk kalp krizinde vefat etmişti. O zamanlar beslenmenin sağlığımız için bu kadar önemli olduğunu ben de bilmiyordum. Bazı hastalar ilk darbeyi küçük bir kalp krizi veya ağızda şöyle hafif bir yamulma ile atlatabiliyorlar. Hastamda olduğu gibi tıkanıklık beyinde büyük bir damarda olursa hasta felç oluyor. Hastaların bir kısmı ilk tokattan sonra akıllanıyor. Sigara içenler sigarayı bırakıyor. Kötü beslenenler beslenmelerine dikkat ediyorlar. Bazılarında tokat da hiçbir işe yaramıyor. Evet, öyle hastalar da var. Hastaneden çıkarken ya bu kalp krizi o kadar da kötü bir şey değilmiş. Bir stent taktırdım, geçti gitti. Bir daha olursa tekrar taktırırım diyerek eski hayatlarına aynen devam ediyorlar. Dostlarım bakın bu tabloda gördüğünüz gibi gelecekte karşılaşma ihtimalinizin en yüksek olduğu sağlık sorunu kalp krizi başta olmak üzere damar hastalıklarıdır. İkinci sırada tahmin edeceğiniz gibi kanser var. Araştırma iki bin yirmi bir yılına ait olduğu için üçüncü sırada Covid, dördüncü sırada kazalara bağlı ölümler ve beşinci sırada felç var. Aslında felç de bir damar hastalığıdır. Kalp krizinde kalbin damarları, felçte beynin damarları tıkanır. Dostlarım kalp krizi ve felç hastamda olduğu gibi aniden ortaya çıkar ancak damarların içindeki bu yağlı plaklarla kaplanma olayı bir günde olmaz. Yıllar içinde yavaş yavaş gelişir. Damarlarınızın içinin kolesterol ve yağ plakları ile kaplanmasını engellerseniz hem kalp krizi geçirmezsiniz hem de felç ve erken bunama riskiniz azalır.
Peki ben doğru beslenip beslenmediğimi, damarlarımın tıkanıp tıkanmayacağını, kalp damar hastalığı riskimin yüksek olup olmadığını nasıl anlayacağım diye soracak olursanız, şimdi size söyleyeceğim iki kan değerini takip etmeniz ve elinizden geldiği kadar bu değerleri aşağı çekmeniz yeterlidir. Konuşmanın başında bahsettiğim felç geçiren hastanın beş yıl önceki tetkikinde de bu iki kan değeri yüksekti. Hastam o tarihte bu yükseklikleri ciddiye alıp gerekli beslenme değişikliğini yapabilseydi felç geçirmeyecekti. İki testten birincisi dostlarım, kabaca kanımızda dolaşan yağı gösteren L D L kötü kolesterol seviyesi. İkincisi kanımızda dolaşan şekeri gösteren hemoglobin A bir C testidir. Bu iki değeri yakından takip edip ideal seviyeye düşürürseniz kalp krizi ve felç geçirme riskinizi çok büyük ölçüde azaltırsınız. Bazı meslektaşlarımın size kolesterolün damar tıkanıklığında bir rolü olmadığını, kolesterolünüzü düşürmeye gerek olmadığını söylediğini biliyorum. İnanmayın. Dostlarım, şeker, yüksek tansiyon, sigara, şişmanlık gibi pek çok faktör damarların tıkanmasına katkıda bulunabilir ancak tüm bu faktörlerin içinde en önemlisi L D L kötü kolesteroldür. Sağlam bilimsel çalışmalar kolesterolün diğer risk faktörlerinin hiçbiri olmadan kalp damarlarını tıkayabildiğini göstermektedir. PESA çalışması sigara içmeyen, şişman olmayan, şekeri yüksek olmayan kişilerde L D L kolesterolün altmış miligramın üzerine çıkması halinde damar sertliğinin başladığını, bakın bu tabloda gördüğünüz gibi L D L kolesterol arttıkça damar sertliğinin de arttığını göstermiştir. L D L kolesterolünüzün altmış miligramın altında olması halinde damarlarınız sertleşmez ve tıkanmaz. altmış miligramın üzerinde her otuz altı miligramlık yükselme kalp krizi riskinizi yüzde otuz dört artırır. Şimdi gelelim ikinci hayati testimiz hemoglobin A bir C'ye. L D L kolesterolden sonra damarlarınızın en büyük ikinci düşmanıdır. Şekeriniz yüksekse kalp damar hastası olma riskiniz tam on misli artar. Hemoglobin A bir C testi dostlarım, sizde gizli veya aşikar şeker olup olmadığını, şeker hastalığınız varsa yaptığınız perhizin ve aldığınız tedavinin yeterli olup olmadığını gösterir. Açlık şekeri yanıltıcı olabilir ancak hemoglobin A bir C değeri yalan söylemez. Şeker yüksekliği derken öyle iki yüz üç yüz küsür şekerlerden bahsetmiyorum. Şekeriniz çok az yüksek olması bile, yani gizli şeker dediğimiz durumda bile kalp krizi ve felç riskiniz artar.
Hemoglobin A bir C'nin üst sınırı elinizdeki laboratuvar kağıtlarında beş nokta yedi, bazı laboratuvarlarda beş nokta dokuz olarak gösterilir. Siz sonucunuz beş buçuk çıkınca normal kabul eder sevinirsiniz. Oysa bakın bu tabloda gördüğünüz gibi ideal hemoglobin A bir C seviyesi dört nokta dokuz ve daha altıdır. Dostlarım, hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Akıllı bir kaptan da ne kadar tecrübeli olursa olsun gözünü pusuladan ayırmaz. Hedefiniz sağlıklı ve uzun bir yaşam ise pusulanızı ben veriyorum. Gözünüzü L D L kolesterol ve hemoglobin A bir C değerinizden ayırmayın. L D L kolesterolünüzün altmış miligramın altında, hemoglobin A bir C değerinizin beşin altında olması için elinizden gelen gayreti gösterin. Bakın bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzunun L D L kolesterolünün altmış miligramın, üç aylık şeker değerinin de beşin üstünde olduğunu biliyorum. Benim L D L kolesterolüm de yüksek ve sizin genetik yapınız da benim gibi ise ne kadar dikkat ederseniz edin bu değerlere inmenizi engelleyebilir. Önemli olan ideal değerlere ulaşmanız değil, bu değerleri mümkün olan en düşük seviyeye çekmenizdir. Değerleriniz ne kadar düşük olursa o kadar sağlıklı olacağınızı unutmayın. Şimdi son yaptırdığınız laboratuvar tetkiklerini çıkarıp bu iki değerin kaç olduğuna bakın. Bu tetkikleri yaptırmadıysanız acele etmeyin. İlk kan kontrolünde L D L ve hemoglobin A bir C değerlerini ekleyin. L D L kolesterol değeriniz yetmişin altında, hemoglobin A bir C değeriniz beşin altında çıkması doğru yolda olduğunuzu, gelecekte kalp damar hastalığı riskinizin çok düşük olduğunu gösterir. Diyelim L D L değerinizi altmışın altında olması gerekirken yüz yetmiş çıktı. Hemoglobin A bir C değeriniz beşin altında olması gerekirken altı nokta iki çıktı. Birini değil, ikisini birden aşağı çekmek için ne yapmanız, nasıl beslenmeniz gerektiğini haftaya anlatacağım.